Buna göre numaralanmış kutularda yer alan harfler anahtar sözcük bölümüne yerleştirildiğinde aşağıdaki kelimelerden hangisi oluşur? Var olma durumu, mevcudiyet, evet varlıktır. Üçgen işaretine varlık yazıyoruz hemen. Şimdi bakın burada dördüncü harf K çıktı. Buradan zaten seçenekleri ikiye indirebiliriz. Devam edelim. Bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemlerini, kullanılan araç, gereç ve aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi, uygulayım bilimi teknolojidir. Yıldızın olduğu yere teknoloji yazıyoruz. Üçüncü harfi de N koyduğumuzda zaten cevap çıktı. Ama diğerlerine bakalım. Gizli yazılar, şifreli belgeler bilimi veya incelemesi kriptolojidir. Kriptolojiyi yazıyoruz. Ve son olarak bir araştırmanın, bir tartışmanın, bir muhakemenin temeli olan ana öge muta done veridir bu sözcük. Yine veri kullanılmıştır. Harfleri yerleştirdiğimizde ring çıkıyor. Cevabımız C seçeneğidir.